Gelişi güzel bir video olacak ama harbi diyorum gelişi güzel. Smyths Toys'dan bir takım paketler geldi bana arkadaşlar. Bakalım bakalım bu paketlerin içerisinde neler var. Bakalım bakalım. Evet, buradan başlıyoruz. Bir Miniverse. Bu bir. Ve bir kafesin içerisinde saklı T-Rex. Heyecanla inceleyeceğim. Harika bir şey. Ve amanin burada kinderler var yahu. Harikalar ya. Sizin çikolatanız nerede yahu? Bunun çikolatasını kim yedi? Bunlar Smyths Toys değil. Bunlar eBay'den gelmişti. Avusturya'ya ya da Almanya'ya gitti. Tam hatırlamıyorum ülkeyi. İncelemelerini tek tek yapacağım arkadaşlar. Herkes sakin olsun. Ve şimdi geldi sıra bombalara. Hazır mısınız? Bombalardan birincisi Hammondcollection Stegosaurus. Nihayet aldım. Kısa bir süre sonra incelemesini yaparım. Ve asıl olay olan, şu anda yurt dışında kara borsa olan, ülkemizde de aranan Hammondcollection Spinosaurus Jurassic Park 3 filminin efsanesi. Evet, görüyorsunuz, keyfim yerinde. Mükemmel bir detayı var. Bunları da inceleyeceğim. Bunları yurt dışından zahmet edip buraya getiren Musa kardeşime çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. Bunların detaylarını görmek için YouTube kanalımı takip almayı unutmayın. Daha fazlası YouTube kanalımda olacak.